Ayrıca Merkez İlçe Başkanımız kıymetli Hüseyin Buruç Başkanımızı da davet ediyoruz.
Değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. 31 Mart seçimlerini Adıyaman'ımızda demokrasimize, şehrimizin kültürüne, kardeşliğine uygun olarak tamamlanmış bulunmaktayız. Biraz önce seçim kurulundan halkımızın emaneti olan mazbatamızı aldık. Başkanımızla birlikte devir teslimi gerçekleştirdik. Bugüne kadar 5 yıldır Adıyaman Belediye Başkanlığı'nı yapan Doktor Sayın Süleyman Kılıç'a göstermiş olduğu nezaket için, bugüne kadar yapmış olduğu hizmet için, Adıyaman'ımıza yapmış olduğu hizmetler için belediye başkanı olarak teşekkür ediyorum. Ona bundan sonraki yaşamında çocuklarıyla beraber, ailesiyle beraber huzurlu, mutlu bir yaşam diliyoruz. Artık seçimler geride kaldı. Adıyaman'da Adıyaman halkı görüşü, fikri, siyasi düşüncesi ne olursa olsun halkımızın tamamının desteğini aldık. Tamamının başkanı olacağız. Tamamına hizmet edeceğiz. Adıyaman seçim sandıkları açıldığı saatten bu yana bütün Türkiye'nin, bütün dünyanın gündeminde Adıyaman bir numara. Adıyaman'ı bir numara yaptığınız için teşekkür ediyorum size. Demiştim size. Size demiştim. Bütün Adıyaman halkına demiştim. Eğer değişim olursa Adıyaman Türkiye'nin gündemine gelecek demiştim. Değişim olursa bütün dünyanın dikkatlerini Adıyaman'a çekeceğiz demiştim. Sizler Adıyamanlılar olarak değişimi gerçekleştirdiniz. Bütün dünyada sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben halkımızın, teşekkür ediyorum gençler. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Halkımızın vermiş olduğu bu sorumluluğun, bu görevin bilincinde birisi olarak bu saatten sonra halkımızla beraber, sizlerle beraber şehrimizi yeniden ayağa kaldırmak için, deprem yaralarını sarmak için, hak ettiği belediye hizmetleriyle tanıştırmak ve buluşturmak için encümen arkadaşlarımızla beraber, ekibimizle beraber, belediyemizdeki bürokratlarla beraber, tüm belediye çalışanlarıyla beraber her zaman hizmetinizde olacağız, yanınızda olacağız. Buradan bütün halkın huzurunda, buradan bütün halkın huzurundan Adıyaman Belediyesi'nin tüm çalışanlarına, tüm emektarlarına sesleniyorum. Bu saatten sonra çalışmak var, çalışmak var. Herkes çalışacak. Bu halk bizi çalışmak için seçti. Bu millet sizleri de çalışmak için o koltuklarda tutuyor. Başkanıyla beraber, meclisiyle beraber, tüm belediye çalışanlarıyla beraber Adıyaman'a hizmet edeceğiz ve çalışacağız. Kıymetli hemşehrilerim, söylemiştim, Adıyaman Belediyesi'nin kapıları her zaman halka açık olacak. Adıyaman Belediyesi halkın belediyesi olacak, sizin belediyeniz olacak. Bugün evinize hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burası Adıyaman Belediyesi. Burası Adıyaman'da yaşayan görüşü, fikri, siyasi düşüncesi ne olursa olsun herkesin belediyesidir. Herkese hizmet edecek burada. Asla ayrımcılık yapmayacağız. Asla ötekileştirme içinde olmayacağız. Halkımızın talepleri, istekleri başımızın üstünedir. Halkımızın bize verdiği sorumluluğun da gereğini hep beraber yapacağız. Bu şehirde yaraları artık hep beraber saracağız. Değerli hemşehrilerim, Kıymetli hemşerilerim, seçimler artık geride kaldı. Seçimler artık geride kaldı. Hep beraber Adıyaman'ımıza birlikte çalışma vaktidir. Adıyaman'ımıza birlikte sahip çıkma vaktidir. Gençleriyle, kadınlarıyla, valimizle, bütün bürokrasiyle, bütün Adıyaman'da hizmet eden kurumlarımızla barışık bir şekilde birlik beraberlik içerisinde sizde hizmet etmekten onur duyacağız, şeref duyacağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Seçim süresi boyunca gerçekten büyük bir olgunlukla davranan, Adıyaman'da Türkiye'ye örnek bir seçim atmosferi yaşatan herkese teşekkür ediyorum. Bu süreçte diğer partilerden aday olan tüm arkadaşlarıma da göstermiş oldukları nezaket ve olgunluk için onlara da teşekkür ediyorum. Adıyaman Belediyesi herkesin belediyesidir. O arkadaşlarımızın da adaylarımızın da belediyesidir. Herkesin belediyesi olacaktır. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi değerli hemşehrilerim, bundan sonra ayrılacağız. Deprem şehitlerimizin mezarlarına gideceğiz. Onların huzurlarına çıkacağız ve ondan sonra da dönüp makamımıza çalışmaya başlayacağız. Bu süre içerisinde göstermiş olduğunuz olgunluk için, göstermiş olduğunuz demokratik tutum için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir kez daha, bir kez daha Adıyaman'dan, bir kez daha Adıyaman'dan bütün Türkiye'ye, bütün ülkeye, dışarıdaki gurbetçi hemşehrilerimize bir kez daha kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz, saygılarımızı gönderiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Zahmet edip buraya kadar geldiğiniz için, bugüne kadar bizi yalnız bırakmadığınız için herkese teşekkür ediyorum. Bu seçimde sandığa giden, oy veren, vermeyen bütün vatandaşlarımıza, seçim boyunca çalışan gönüllülere, konteyner kentlerde yaşayan bütün halkımıza, her şeyden önemlisi bu memleketin yüreği güzel çocuklarına teşekkür ediyorum.
Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah bizi mahcup etmesin. Biz bu makamda hizmet için, çalışmak için geceli gündüzlü çalışacağız ve inşallah Adıyaman'ımızı hep beraber ayağa kaldıracağız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bu onuru bize yaşatanlara, bu onuru bu şehre yaşatanlara, bu onuru bize yaşatanlara, bu memleketin sesini duyanlara selam olsun diyoruz, selam olsun. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Evet, çok kıymetli hemşehrilerimiz, bugün Adıyaman'ımızın değişim yolculuğunun başladığı gündür. Bugün bütün ülkede Adıyaman sesinin yankılandığı gündür. Bugün Adıyaman günüdür. Bugün sizin gününüzdür. Adıyaman sizin gününüzdür. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz. İyi günler, görüşmek üzere. Sağ olun.